Ah, bu ne be?
E, bıyık.
Maşallah maşallah. Bir ucu mağripte bir ucu maşrıkta. Sanırsın ki Çin Seddi. E, kardeş e, bu peruk mu?
Ya saçmalamayasın. Gerçektir ha.
Maşallah maşallah.
E, şu valizi bagaja e, yerleştiriver siye zahmet.
<laughs> Ya, tabii kardeşlik. Affedersin, bunun uçları bile havada nasıl durur?
E, şöyle sürmüşüm. Bak taş gibi.
Ha, evet, taş gibi evet. E, affedersin, acaba bunu bir yere çarparsan kırılmaz mı?
E, sen hiç meraklanmayasın. Gözün gibi bakıyor.
Ben de isterim bile bıyıklarım olsun ama benim hanım Safiye istemez, batarmış.
Her erkekte böyle bıyık olmaz aslanım. E, benim gibi kıllı olmak lazım. Erkeğin hası kıllı olandır.
E, evet, maşallah ayı gibi sen kıllısın. Yani ayı senin yanında köse kalır.
Ya iltifat